Vay anam babam. Vay anam babam, siz de mi buradaydınız ya? <laughs> Selamlar millet. Koilerdeyiz. Kanalla hepiniz hoş geldiniz. Az önce duşa girdim. Dedim lan dedim benim dedim Koilerdeyiz adında bir kanalım vardı. Bunu yaklaşık beş ay önce falan açmıştım. Totalde işte kanalın açılış videosu var. İki tane daha video yükledim. Üç tane video var ve kanalda ben bu kanala içerik üretmiyorum. Neden üretmiyorum diye düşündüm. Duştan çıkınca dedim bir video çekeyim. E dedim ki bunu yapmam gerekiyor artık. Boş boş oturmayayım, bir video çekeyim. Ee, YouTube'da cringe videolar e, izleyeceğiz bugün sizlerle beraber. Basit basit içerikler, böyle hani çok uğraşmadığım üzerine, çok düşünmediğim, e, I Q seviyemi düşürecek tarzda içerikler <laughs> üreteceğim bu kanalımda genel olarak. Kafama göre takıldığım bir kanal diyebiliriz aslında. Videoya geçmeden önce kanala yeni denk geldiyseniz ki öyle bir şeyin ihtimali var mı? Yani beş aydır içerik üretmeyen bir YouTube kanalı YouTube algoritması ön plana çıkarır mı? Hiçbir fikrim yok. Sanırım çıkarmaz. Ben olsam çıkarmazdım. E bu adam bana para kazandırmıyorsa ben de bu adama para kazandırmam mantığıyla düşünürdüm. Çıkarmazdım ama bir şans, belki patlar, ünlü oluruz bu videoyla, hiç belli değil, bilemem yani. Neyse, videoya geçmeden önce kanalıma yeni denk geldiyseniz <laughs> umarım, umarım önerilenlere çıkmıştır kanal. Alttan abone olmayı, bildirim zilini açmayı unutmayın. Ayrıca falan Instagram adresi vesaire. Biliyorsunuz abi, her, her videoda söylenen şeyler. E, altta bir yerde link var, oradan isteyen takip ediyor falan. Yavaştan videolarımıza geçiyoruz.
Sen kimsin lan?
Ne yapıyorsun lan?
Sana ne lan?
Sen kime vurduğunu biliyor musun?
Kimsin lan? Tanıt bakalım kendini.
Bak ben biraz deli biraz da manyak biri.
Ee?
Sütten ağzım yandı diye ineğin boğazını kestim.
Bu nasıl bir racon? Sütten ağzım yandı diye ineğin boğazını kestim bak. Beyin yüzde yüz yüzde doksan beşe düştü. Montajda güzel yapmışlar orayı.
Manyak biri.
Ee?
Sütten ağzım yandı diye ineğin boğazını kestim. Canımı yaksan sana neler yaparım sen düşün.
Al o zaman.
İşte şimdi canımı yaktım ben.
Lütfen, lütfen bunu, bunu ben izlemiş olmayayım ya, lütfen ya.
Canımı yaksan sana neler yaparım sen düşün.
Al o zaman.
İşte şimdi canımı yaktım ben.
Abi Tupac neden bu işin içinde? Neden Tupac'ı karıştırıyorsunuz? Montajda neden Tupac'ı kullanıyorsunuz? Yani Tupac şu şarkıyı yaparken böyle bir video çekileceğini düşünse sizce yapar mıydı ya? Adam mezarında ters döndü. Alo.
Beynimiz şu an yüzde seksen beş. Bu videonun sonuna geldiğimde hepimizin I Q seviyeleri düşecek, sıfırlanacak, eksilere düşecek. Ama yine de izliyoruz. Neden? Bilmiyorum. Çünkü bu kanala içerik üretmem gerekiyor. Oğlum gerçekten midem bulandı. Ciddi anlamda kahve içiyordum videoda. Bu abla yüzünden artık kahvesiz devam etmek zorundayım videoya. Hoş bir hareket mi bu şimdi?
Diyelim birisi arkanızdan silah doğrultuyor. Ne yapmanız gerektiğini göstermek istiyorum. İlk önce elinizle silahı hızlıca tutun.
Mantıksız değil mi?
Elinizle silahı hızlıca tutun.
Değil mi? Mantıken yumruk atar. Ya da direkt silahla sıkabilir. Kafam karıştı. Kafam karıştı. <laughs> Lütfen. TikTok videosuysa lütfen TikTok bu ülkede yasaklansın.
Hocam cevap beştir. Kusura bakma da nah beştir.
Titreştirmeye başladığı zaman aynı zamanda o dalganın genliğini de büyütüyor. Aman ha.
Olur. Üzerinden işlem yapmak istiyorum. yirmi dört bölü yirmi dört bölü.
Araya uyarı artık mola verdirmişler. Yani üç tane cringe video, dört tane cringe video izliyorsun. I Q seviyen hızlıca düşmesin diye araya böyle narin videolar sıkıştırmışlar. Montaj yapan arkadaşa çok teşekkür ederim. Gerçekten hayatımı kurtardın.
Köklerinden diğeri istediğim her şey olur. Kimse de bana karışamaz. beş yazarım, yedi yazarım, bir bölü iki yazarım, i'li yazarım, köklü yazarım. Kimse karışamaz.
<laughs> Bu bilgiler sana çok iyi geldi. Daha fazlasına dayanabilirsin. Aa, umarım.
Sen bana iskelet mi diyorsun? Sen bana güçsüz mü diyorsun? Yani ben sana şimdi gücü göstereceğim.
Ya bu cringe değil aslında, biraz daha komiklik olsun diye çekilmiş bir video gibi geldi yani. Bence komikti. Hani cringe gelmiş mi? Bilmiyorum, bana cringe gelmedi çok. Kişiden kişiye cringe algısı değişen bir şey olduğu için ben bu videoda Instagram'da denk gelmiştim. Gayet gülüp geçmiştim. Neden cringe videolar eklendiğini anlamadım.
Yalancı, ben oldum yalancı.
Şimdi bak gör kimmiş yabancı. Yalancı, ben oldum yalancı ama şimdi bak gör kimmiş yabancı.
Oğlum neden? Neden böyle bir video çektin? E, tipe bak. Tipe bak. Neden? Made in Turkey Hulk. Made in Turkey Hulk. <laughs>
Çok merak ettim. Peki bu muzlar nasıl mavi oluyor?
Şimdi Coca-Cola nasıl siyah oluyor biliyor musun?
Yok, bilmiyorum.
O zaman benim muzumu niye soruyorsun?
Oğlum bu ne ya?
Oğlum. <laughs> Neden böyle bir video çektiniz? Neden böyle bir video çektiniz?
Muzumu niye soruyorsun?
Bildiğin kendime aşık oldum lan. Saçlara bak hele lan. Bana düşmeyen kız da ne bileyim.
Bana düşmeyen kızı da ne bileyim. <laughs> Gerçekten tam olarak beynim stop etti videolar izler. Kendime bu işkenceyi neden yaptım? Evet arkadaşlar. Cringe videoları izlediğimiz serinin videosunun konuşmayı unuttum. Videonun sonuna geldik. Bu acıyı kendime çektirdiğim için, ayrıca sizlere çektirdiğim için çok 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 özür dilerim. Başka videolarda görüşmek üzere. Umarım düzenli bir şekilde bu kanala içerik üretme gafletinde bulunabilirim inşallah. Umuyorum. Kendinize dikkat edin. Bay bay.